Kristal başlatmış olduğu tepkisi hareketi bir sonraki hedef bölgemiz 10.50 bölgesine doğru devam ettirdiğini görüyoruz ve en yakın direnç bölgesi üzerinde haftayı kapatmış 9.75 ve bu bölge üzerinde kapanışları devam ettirerek hedef bölgemiz 10.50'yi gerçekleştirdikten sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 10.85 bölgesi en önemli direnç noktası olarak gözüküyor. Bu bölge üzerindeki kapanışları sağladıktan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. 10.85 üzerinde kapanışlar oluşturmadan geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa yarı yarıya stop bölgemiz 8.90 ve kesin stop bölgesi olarak da 8 bölgesini takip edebiliriz. Özellikle yarı yarıya stop bölgemiz 8.90 altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Ve 10.85 üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak şablon bölgemizin üst noktası 11.50 ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası 13.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumunu gerçekleştirebilir. Penguen Gıda yapmış olduğu tepkisi hareketle beraber yakın hedef bölgemiz 10 üzerinde haftayı kapatmış ve yeni zirve durumu oluşturmuş. Bu tepkisi hareketi devam ettirip bir sonraki hedef bölgemiz şablon bölgemizin üst noktası olan 11 bölgesine ve kanal bölgemizin üst noktası olan 12 bölgesine kadar devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgemiz 9.50 bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. 9.50 altına geçiş ve kapanış durumları gerçekleşirse ara destek bölgesi 9.10 ve kesin stop bölgesi olarak 8.50 bölgesini takip edebiliriz. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişler devam edebilir. Bu bölge altındaki kapanışlarla geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşılarak kanal bölgemizin alt destek noktası olan 7 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir.
Petun başlatmış olduğu yükseliş durumunu hedef bölgemiz 13'ü tamamladıktan sonra kısa bir geri çekilme durumuyla haftayı kapatsa da yarı yarıya stop bölgemiz 11.45 bölgesi destek olmuş. O bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece kazanmış olduğu güçle beraber tekrar 13 bölgesi üzerindeki kapanışları sağlayıp bir sonraki hedef bölgemiz 14.45 bölgesine doğru yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Bu bölgede güç kazanma durumunu devam ettirip 11.45 bölgesi altına geçişler oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası 10.65 bölgesini kesin stop noktası olarak takip edelim. Bu bölge altına geçişlerden sonra da kanal bölgemizin alt destek noktası olan 9.50 bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişler devam edebilir ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı önemli direnç bölgemiz olan 12.50 üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali çoğalarak şablon bölgemizin üst noktası önemli direnç bölgesi 13.45, bu bölge üzerindeki kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası 14 ve bir sonraki hedef bölgemiz olan 14.45 hedeflerini gerçekleştirme ihtimalini 12.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir. Pinsu hızlı yükseliş durumlarını devam ettirip hedef bölgemiz 14'ü tamamladıktan sonra geri çekilme durumuyla haftayı kapatmış. Geri çekilme durumu güç kazanma durumu oluşturarak özellikle kesin stop bölgemiz 9.50 ve şablon bölgemizin alt destek noktası 8.70 bölgesi altına düşüşler oluşturmadığı sürece tekrar yukarıya yükselişleri devam ettirip bir sonraki hedef bölgemiz 15 bölgesini tamamlama ihtimalini oluşturabilir. Fakat 9.50 ve önemli destek bölgemiz 8.70 altında kapanışlar oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimalleriyle karşılaşacağından dolayı bu bölgelerde mutlaka stop durumlarını değerlendirmemiz gerekiyor. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak yapacağı tepkisi hareketler öncelikle ara direnç bölgesi 12.50 ve şablon bölgemizin yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 12.75 bölgesindeki önemli direnç noktaları üzerindeki kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali çoğalıp yapmış olduğu zirve bölgesi üzerine çıkışlardan sonra bir sonraki hedef bölgemiz 15 ve kanal bölgemizin üst noktası olan 16.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir.
Tatgı'da kısa yükseliş durumlarını devam ettiriyor ve bu bölgede ara direnç bölgesine yaklaşmış. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş durumunu üst bölgeye devam ettirme ihtimalini çoğaltacaktır. 14-15. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa bir önceki hedef bölgemiz 13 bölgesi en yakın destek noktasını oluşturuyor. Daha sonra 12.65 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve geri çekilmelerde en önemli destek bölgesi şablon bölgemizin alt destek noktası olan 11.65 bölgesine de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam edelim. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz 12.65 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek ve 14-15 üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak yükseliş durumunu devam ettirip öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz 15 ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası 16.50 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluşturabilir. Tukaş yapmış olduğu kısa zirve bölgesinden sonra geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapatmış ve bir önceki hedef bölgemiz ve yarı yarıya stop bölgemiz 3.15 altına geçiş oluşturduğundan dolayı kesin stop bölgemiz 2.75 bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa kanal desteği 2.50 ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan 2.25 bölgeleri önemli destek noktaları olarak takip edilebilir. Bu bölgelerin altına geçişler de devam ederse geri çekilmenin derinleşme ihtimali sürebilir. 2.75 bölgesi altına geçişler oluşturmadan bu bölgede tutunmayı sağlayarak güç kazanma durumuna geçebilir. Öncelikle 3.15 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız direnç konumuna geçtiği için bu bölge üzerinde mutlaka kapanışları tekrar sağlaması gerekiyor. 3.15 üzerinde kapanışları sağladıktan sonra tekrar yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 3.45 bölgesi önemli direnç konumuna geçmiş oldu. 3.45 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası 3.50 ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz olan 4.15 bölgesine kadar yükseliş durumlarını devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir.